2010'da genel başkan olduğunuzda sokakta umut vardı. Parti tabanında umut vardı. Tek çatlak ses çıkmıyordu. Çünkü sizin başbakan olacağınıza inanıyorduk. O zaman disiplin vardı. İşler kötüye giderse disiplin olmaz. İşler kötüye gidiyor. Parti bir başarısızlığa doğru gidiyor. Ben merkez yoklamasından geldim. Ön seçime gitmek istiyorum. Sayın Kılıçdaroğlu, Özgür CHP, Demokrat CHP, parti içi demokrasi diyerek geldi, tek adamlığa gidiyor. Aramızdaki fark bu. Eğer sokakta manav, bakkal, kasap, doktor, terzi, komşunuz, kızınız, damadınız, oğlunuz, gelininiz size diyorsa ki Sayın Kılıçdaroğlu bu sefer başbakan olacak, 35'leri bulur. Bunu diyorsa devam edin. Demiyorsa bir umudun yanına gelin. Bir umudun yanına gelin. Eğer halkın umudu Kılıçdaroğlu'ysa inanın ki sizin kadar ben de sevinirim. Ama öyle değil. Ama sokak böyle demiyor.